Merhaba arkadaşlar, adım Kosta, soyadım Arslanoğlu. Yunanistan'dan sesleniyorum. İşimiz emlak danışmanlığı ve uzmanlık alanımız yatırım yoluyla oturum izni. Patra'dayım. Burası 7. katta 1980 yapımı bir daire. İş yine başa düştü. Ama bu dairenin çok güzel bir daire. Ben beğeniyorum. 50 metrekare. Kamerayı çeviriyorum bakasınız diye. Evin bekçisi çok tatlış. Yaşlı ama çok yaşlı. Burası oturma odası. Girişi bu. Arkadaşlar burası çok sıcak. Gerçekten çok sıcak. Bir size bir göstereyim. Bir dakika. Perasoligo. Burası yatak odası. Burası serin. Burada gerçekten bakalım serin. Bir dakika. Balkon çok güzel. Zaten parayı alan yeri balkonu. Köşe. Şurada kötü bir görüntü var. Deniz. Burası liman. Balkon şöyle. Tam barbekülük bir yer. Burası 140 bin euro. Ve kiralanırsa 600-650 euro kira alır. Alüminyum. Isı yalıtımı yapmışlar bakın duvarlara. Bence başarılı. Buna benzer bir evi Atina'da 250'ye alırdınız. Net söylüyorum. Başarılı, güzel. Evet. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.